Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine ormandayız. Yine ormandayız. Espriyi anlayın. Yine. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Oğlum böyle bir espriyle başladığımız maçın sonu ne olur? <laughs> Şöyle karşı pikleri de göstereyim. Khufra ve Ling var. Son iki pikten çektiler. Biraz ürkütücü oldu vallahi.
Lütfen bana bugünkü ödülün de o sıkıcı kupalar olduğunu söylemeyin.
Ama Akdeniz'e hiç oynamaya gerek yok. Boş ver kanka. Khufra falan var. Uğraşılmıyor Khufra'yla ya. Biz abi şuradan ADC gengimize gideceğiz.
Adımı tüm vadiye duyurana kadar asla durmayacağım.
Şuraları hızlıca alıp. Franco orada darlıyor orayı. Franco ile birlikte girdik bu arada.
Yenilginin tadı salata gibidir.
Çocuk geçen sezon Global 19 falan Aldus'muş ama bizim Reis Gusion <laughs> XP aldı 200 maçla. Kralım.
O kadar açım ki her şeyi yiyebilirim.
Oyt, görüş verdik, görüş verdik.
Ama salata hariç.
Şuradaki ormanını alırız bunun. Bak sana gelecekler. Çık oradan.
Bu yaptıklarımız kaydediliyor mu?
Gusion. O çok belli sana gelecekleri. Yani kanka ben ne diyeyim ki sana ya.
Şimdi benim sıram.
Kes bunu. Güzel. Çık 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 çık. Tamam, Melisa'yı öne geçirttik. Yani Gusion'a giderim ama kaplumbağa almamız lazım bu arada. Koş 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 koş. Koş kanka koş koş koş. Oğlum orada Gusion'u bir tur daha mı düşürüyor şu Khufra, ne yapıyor? Şurayı hızlıca ittirelim.
Adımı tüm vadiye duyurana kadar asla durmayacağım.
Kanka girsene ona. Vur hocam.
Hemen şımarmayın ama bence harika bir takım olduk.
Ultime çok var ya. Kesemez o beni, sıkıntı yok. Ne yapıyor? Ulti atacak arkadaşlar. Öyle bir problemimiz var.
Sürekli böyle kazanmaya devam edersem kovulacakmışım gibi hissediyorum.
Tamam, ultime şu kadar var. Bu ne yapıyor? Sattı. Oyna.
Duello başlasın.
Güzel kanka. Kaçışın yok ki. Pençe de atmak istemiyorum sana. Gelsene. Şunu alalım hızlıca ya.
Ah, zaferin tadı beni benden alıyor.
Link gelecektir buraya bu arada. Vur Sülo, vur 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 vur. Khufra yokken şunu hızlıca almak istiyorum. Vur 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 vur.
Nerede olduğumu bilmiyorum ama
Güzel. Şimdi ormanlarımızı dönüp bir tur daha Leslie'ye gidelim yukarıya.
Şimdi ultim yok. O kadar ne kadar saniye ultim yoksa gengi unutun derken. Kanka ne yapıyorsun orada sen ya? Çıktın mı oradan ölmeden? Helal lan Yusufi.
Umurunda ki bu işin tüm eğlencesi rekabette.
Bir tur daha Leslie'yi düşürürsek Melisa inanılmaz öne geçecek. Muhtemelen öndedir de şu an. Güzel. Novaria düşmüş.
O kadar açım ki her şeyi yiyebilirim. Ama salata hariç.
Şimdi Kufra da geliyor olabilir. Aynen. Çıksana kanka oradan. Oraya oynamayalım.
Tüm vadide duyurana kadar asla durmayacağım.
Şimdi şuralardan bir yerden Nana gelir buraya. Aha.
Yenilginin tadı kesin salata gibidir.
Bu ne yapıyor la? Gel buraya.
Şimdi benim sıram.
Kestik bunu. Çok güzel. Kanka şuradan altın dızlasam 3-5 diyecektim ki. Aynen aynen. <laughs> Bay bay. Kankam kesemezsin. Kesemezsin. Üzgünüm. Ama Kufra atlarsa kesebilirsin. Kaç silo? <laughs> Şimdi 17 saniye var. Yavaştan yukarı dönelim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ama ultime bu kadar var. Bu arada Guni'yi iyi ki düşürmüşüm ha. Farmı iyiymiş. Bak bak Kufra'yı gördünüz. Kufra'ya da oynayabilirsiniz. Bunun ultisi yok.
Nerede olduğumu bilmiyorum ama burası bomba bir yermiş.
Gel la buraya. <laughs> Nereye gitti bu?
Takım arkadaşın katledildi.
Kestim bunu.
Kana susamış.
Bunu da kestik sanki. Güzel. Devam edebilir miyim? Oy. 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 Ne hasar yedik be. Çık çık çık. Ultisi yoktur umarım Leslie'nin. Kaç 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 kaç.
Lütfen bana bugünkü ödülün de o sıkıcı kupalar olduğunu söylemeyin.
Kanka kaplumbağa almamız lazım ya. Bana kaplumbağaya görüş verirsen çok mutlu olurum.
Hiç anlamıyorum.
Şu ayakkabıyı çıkalım ama arkadaşlar.
Yağmurları sevmeyen biri bu hayattan nasıl zevk alabilir ki?
Şimdi Nana var, Guni var. Kesinlikle büyü çıkacağız ayakkabıyı.
O kadar açım ki her şeyi yiyebilirim. Ama salata hariç.
Blue'yu alıp direkt kaplumbağaya döneceğiz derken tamam, bizim Melisa bayağı kasıldı değil mi? Onun artık TF'lere dahil olması lazım. Gerçi TF'ler de hep yukarıda dönüyor zaten de çok güzel. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Link kesebilir mi onu? Çok iyisin Melisa.
Umurunda ki
Oğlum mükemmelsin ya. Geliyorum. Aldım ben de o. O bende. Onun kaçışı yok da.
Şimdi benim sıram.
Gel hocam. Güzel. Kaplumbağaya direkt gidelim. Koş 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 koş.
Novaria onu yiyebilir bu arada ama yok, yiyemez.
Bu acayip eğlenceli olacak.
Şimdi Gus'a bir tur daha gidelim bence.
Kazanmak veya kaybetmek kimin umrunda ki? Bu işin tüm eğlencesi rekabette.
Kanka şunun blue'su var ya, darlayamaz mıyız bunu? Pençe attı.
Hey millet, teke tek atmak isteyen var mı?
Kufra, aha. Bu ne yapıyor? Kanka girme, boş ver.
Her şeyi yiyebilirim.
Keser falan bizi. Şurada Kufra var. Seni kesme şansım ne? Çok güzel. Devam etsene. Devam et, devam et, devam et. Çıkma. Guni var orada, onu gördüm. Devam etmeyeceğim.
Lütfen bana bugünkü ödülün de o sıkıcı kupalar olduğunu söylemeyin.
Beni bekliyordur orada. Yiğit kardeşim gel de. <laughs> Gel de zıplayayım kafana gör. Beni kesmek neymiş.
Daha hızlı olmalıyım. Takımımın bana ihtiyacı var.
Şimdi erken Lord alacağız yine.
Yenilginin tadı kesin salata gibidir. Iy.
Melisa ölmez ona da. Bu kadar var ultime. Kufra kafamıza atlar mı?
Hey millet, teke tek atmak isteyen var mı?
Aman diyeyim. Dikkat. Link nerede acaba?
Adımı tüm vadide duyurana kadar asla durmayacağım.
Gördüm. Aslında Link'in buff'ını basabiliriz ya. Bu ne yapıyor? Kanka sen ne yapıyorsun la? Ben burayı da açarım. Oyna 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 oyna. Vur, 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 vur. Direkt de Lord yapacağız ha. Direkt Lord. Bizim Franco öldü muhtemelen ama. Oğlum çok iyisiniz lan. Şu Lord. <laughs> Kanka Lord'a yardım istiyorum. Hiç fena olmaz yardım. Vur, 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 vur. Çok güzel. Şimdi bence bir üçüncü item arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz mu? Şu Midas'ı bir çıkalım. Çünkü hem Nana hem Guni çok vuruyorlar. Onu oynasana. Geliyorum. Selamun aleyküm. Hiç gerek bile yokmuş ama yapacak bir şey yok. Burayı açar mıyız? Çok güzel. Kim öldü? Novaria yine düştü ya. Allah Allah.
Hadi ama bu alt Bir oyun. Kin tutmaya gerçekten gerek var mı?
Kufra buraya yöneliyor. Buradan çıkmak lazım. Bu kadar var ultime. Oraya devam etme şansımız. Kufra nerede? Bence Melisa'ya zıplar o ya. Allah canına oğlum. Kardeşim benimle ne işin var? <laughs> Ya aşağıya dönmemiş miydin sen ya? Yanlış tahmin. Neyse sıkıntı yok. Lord gitti. Tek problem o. Şimdi altın farkı güzel. Ya bu maçta ben düşsem bile Melisa taşıyacaktır. Kestin onu. Çok iyisin. Uf, Franco mükemmelsin. Onu da kestiniz derken onun
Arkadaşın katledildi.
pasifi varmış. O kaçar muhtemelen de.
Hiç anlamıyorum. Yavruları sevmeyen biri
Buradan hızlıca buff'ları dönelim. Tamam, Midas da bitti. Kendimizi de korumaya aldık biraz. Zırh delme mi yapsak, kana susamış mı ama zırh delmesiz olmaz abi. Gerektiğinde Kufra'yı da alacağız o ringe. Yalnız Link bakayım yakalama şansımız var mı? Link kardeşim. Neredesin? Kaçmış. Geç geldik. Kaçar tabi. Kanka Lord almamız lazım bir şekilde. Lordsuz bitmeyecek gibi çok.
Hemen şımarmayın ama bence harika bir takım oldu.
Şunun redini dızlayalım. Şu Kufra Reis zıplar mı buraya yine ya? Yok, oradan çıkamıyorlar derken ne oluyor orada? Ne yapıyor bu?
Kazanmak veya kaybetmek kimin umrunda ki? Bu işin tüm eğlencesi rekabet.
Selamun aleyküm. Allah canına. Selam kanka. Vallahi Link yüzünden öldün. Benim bir suçum yok. Ben Link'i alacaktım. <laughs> Aldırtmadı çocuk kendini. Olan sana oldu vallahi. Tamam, kes bunu.
Hiç anlamıyorum.
Hayda.
Yavruları sevmeyen biri bu hayatta nasıl zevk alabilir ki?
Gelsene buraya. Tamam. Yalnız Link oraları ittirip duruyor ha. Novaria var orada. Şunu alalım ya.
Adımı tüm vadide duyurana kadar asla durmayacağım.
Şimdi pençe yok. O yüzden Lord'u bir tık bekletelim. Şu Link'i kessek efsane olur ama. Şunun bir buff'ını hızlayayım da hızlıca. Vur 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 vur.
Kazanmak veya kaybetmek kimin umrunda ki? Bu işin tüm eğlencesi rekabette.
Kesme şansımız yok mu? Çok iyisin. Gelsene Lord'a. Lord'a gel, Lord'a gel, Lord'a gel. Hızlıca keselim bunu. Vur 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 hocam, vur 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 vur.
Ama bence harika bir takım oldu.
Çok güzel. Şimdi hızlıca buff'ları dönelim. Lord'un çıkmasına 15 saniye var. Zırh delmem de bitecek şimdi.
Hey millet, teke tek atmak isteyen var mı?
Vur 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 vur. Kanka satışa gerek var mı ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Çok iyisin. Çok iyisin. Mükemmelsin be. Hızlıca itsek mi acaba derken şuradan red'i alalım. Aslında itsek de olur oraya. Geliyorum oraya.
Bu acayip eğlenceli olacak. Şimdi benim.
Kanka üzgünüm ya. Kaçış şansın çok az.
Benden alıyor.
Ama yakıştı mı? Öldün. Ölmedin. <laughs> Niye ölmedin? Bizimkiler nerede? Ben niye satıyorum? Falan filan. O sattı bu arada ama Melisa öldü gibi. Ah be oğlum ya. Uf, Franco çok iyi çekti. Hadi Gushin. Çok iyisiniz. Kanka o Lord bitirebilir maçı ya. Vur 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 vur. Vur kardeşim kuleye, vur kardeşim. Vurun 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 vurun. Helal ke. <laughs> Güzel güzel maçtı. Eğlenceli maçtı. MVP'yi de almışızdır diye düşünüyorum mu? Alamamışız mı? Ayda kime gitti? Franco'ya gitmiştir o zaman ya da Melisa'ya da gitmiş olabilir. Açıyoruz. Aynen tabi. Melisa. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. %19 hasarımız var. Çok da iyi bir maç çıkarmamışız aslında ama fena da değildi. <laughs> Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.